Paşalar Köyü Ali Avgan bölgesindeyiz. Burada yaklaşık 200-250 adet kuyu var. Bu kuyular niçin burada?
Köyümüzde su yok. 7-8 kilometre çevresinde su yok. Burası öyle bir yer. Köylü içme suyunu, kullanma suyunu temin edebilmek için böyle bir şey uydurmuşlar kendileri. Birikinti sular bu yaklaşık 4 metre çapında, 4 metre derinliğinde avgan tabir ettiğimiz küçük kuyularımız var. Bu kuyular yağmur suları birikir. O yağmur sularını biz merkeplerle, sırtıyla, testiyle, tenekeyle evimize taşırız. Taşırken de süzeriz.
Evet.
Tülbentle süzerek, çünkü içerisinde küçük şeyler de olabilir, canlılar da olabilir. Süzerek bunu evimize götürür kullanırız.
Tabi buraya aynı zamanda suyun başına gelenler genç kızlar oluyor. Arkasından tabii genç erkekler geliyor ve burada tanışıyorlar. Ben öyle anladım.
O düğün zamanları düğün edilen kızın çevresindeki bütün arkadaşları gelirler. Bu yolda, sevgi yolunda gelirler. Hem şarkı söylerler, türkü söylerler. Burada da Avgan'ın bir kenarında yine oyun oynanır. Geriye dönüş yapılır. Böyle bir adette devam eder. Hala düğünlerde, ama bizim için çok önemli, çok değerli. Bizim çocukluğumuzda anılarımız olan, yaşadığımız, kendimiz buradan suyu çektik, kullandık.
Evet, şu anda Paşalar Köyü'ne ait yüksek bir tepedeyiz. Meşelik denilen bir yer burası. Buraya geldik fakat çok enteresan bir yer gözümüze çarptı. Bir mağara burası.
Şimdi bu mağaramız çok eski. Yani ne zaman yapıldığını biz bilmiyoruz ama eskiden Yunan işgali sırasında köylüler buradan sığınak olarak saklanmışlar. Başka köye kadar uzandığı söyleniyor ama biz bilmiyoruz. Yani bir araştırma da yapılmadı, incelenilmedi. Bilmiyoruz artık, insanlar buraları sığınak olarak kullanmışlar, içine saklamışlar. Nereye kadar gidiyor onu da bilmiyoruz.
Şu anda yanımızda bir beyefendi var. Daha önce içeriye girmiş. İçeride neler var çok iyi biliyor. Kendisinden biz bir bilgi alalım fakat önce biz sizi bir tanıyalım.
Ben Yılmaz Mercan.
Yılmaz Mercan.
Hı hı.
Evet Yılmaz Bey, girmişsiniz içeriye.
Evet, girdik daha önce.
Daha önce tabii kapalı olmadan girdiniz buraya. Neler var içeride?
Ya 15 metre kadar gidiyor bu. Şu anda da girilebilir aslında. Zor değil. Buradan belki dar gibi görünüyor. Şu açıdan daha iyi.
Yani cesaret edip girebilirsiniz tekrar.
Sıkıntı yok zaten. Ya İtep tarafında bir oda var bunun. Girilebilecek. Üstü tavanlı. Yalnız bu Pamukkale'deki travertenler var ya, beyaz.
Evet.
Onlar gibi şeyler oluşmuş yukarıdan yağmur sularıyla zamanla, sızan sularla.
Şu anda Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde Uşak iline önemli hizmetlerde bulunan bir işletmede bulunuyoruz ve yanımızda yakışıklı bir beyefendi var. Kendisini bir tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz Uşak'ımıza. Ben Kempa Şiplik sahip kurucusunun torunuyum. Adım Musa Onur Kaplan. Bu fabrikada, bu işletmede 2005 yılından beri buradayım. Müdürümüz Hasan Durmuş'un yardımcısıyım. Genel itibariyle ben de sorumlu olduğum için burada bulunuyorum.
Gerçekten tebrik ediyoruz. İleride bu işi sürdürmeye devam ediyorsunuz sanırım.
Tabii ki, tabii ki dedem bana ve diğer torunlarına güvendiği için bu işletmede bulunuyorum.
Uşak gezimiz sırasında iplik ve dokumacılığın çok önemli olduğunu öğrendik. Kempaş İplik kurucularından yanımızda Kemal Bey var. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Paşalar Köyü'nde dokumacılık meşhur. İlk el tezgahlarından başlama. Biz el tezgahlarına dokurduk. Dokuduğumuz malları pazarlama yapardık. Piyasaya çıkardık. Dokuduğumuzu ben erken başladım. Dokuduğumuzda kendi yanında ilave yaptım. Komşulardan da alırdım. Eskişehir, Adapazarı, Bursa dahil yorgancılara, manifaturacılara astar satardık. Bunu uğraştık, uğraştık. Son zaman Adapazarı'nı seçtik. Adapazarı'na yerleştik. Adapazarı'nda 58-2009 depreme kadar 40 sene orada kaldık. Depremden sonra Bursa'ya geldik. Bursa'da işimiz dokumacı olduğu için iplikçilik.
Bir düşündük, iplik satmaya başladık burada da, Bursa'da. İplik fabrikasını düşündük, kurduk, muvaffak olduk. Devam ediyoruz.
Aile şirketi sanırsam sizin burası.
Bir de şirketi, aile şirketi. Çoluğum, kızım, oğlum hepimiz bir şirket kurduk. Bu şirketin üzerine yaptık, devam ediyoruz.
Tabii sizin döneminizdeki şartlar biraz farklıydı. Anladığım kadarıyla siz sırtınıza çuvalları yükleyip trenle geliyordunuz değil mi?
Şimdi onlar bir dert. Ballere yaptığımız zaman trene veriyoruz. Trene verdiğimiz mal 10 günde gidiyor. Bekliyoruz. Tabii ki çok uğraştık. Ulaşım yok. Açık arabada Kütahya'da geldiğim zamanlar olmuştur benim. Şeyden, Uşak'tan binip de açık arabada Kütahya'ya geldim.
Sizin köyünüz çok çalışkan bir köy sanırsam. Karahallı'ya bağlı ve Karahallı'dan çıkma birçok iş adamı var. Türkiye'ye yayılmış bir durumdasınız.
Şimdi bizde dışarıya dağılmanın bir ben değil. 81 vilayetin 50 vilayetinde bizde vardır. Köyümüzden. Taşın içindeyiz. Gelir yok. Su yok. Toprak yok. Ne yapalım? Dokumacılık. Dokumacılık olunca dışa piyasaya açılmaya mecbursun. Bütün köyümüzden çıkanların da %95'i muvaffak olmuş vaziyettedir. Biz astar dokurduk. Mitil derlerdi. Yorgancılığa pamuk ederdi. Şeyimiz astardı. Döşemeciler vardır. Koltuk döşemecileri. Onlara kıtık şey yapardı, tuttururlardı. Süngerin üstüne çekerlerdi. Astar sürümü çok iyiydi o zamanlar. Bu peştambal, el tezgahında peştambal dokumaya başladılar. Onlar da mahvoldular. Türkiye'de nerede Türkiye'nin hamamlarına bilakis Bursa'ya el dokuma peştamballarını çok sattılar.
Üretiminiz ne üzerine?
Biz viskon ipliği çekiyoruz. Viskon ipliğinde %70, %80'i Brezilya veriyoruz. İtalya, İspanya, Beyaz Rusya.
Kempaş İplik. Bundan sonraki hedefleri nelerdir?
Şimdiden sonraki yapacağımız işler, şimdi örme alıyoruz. Örme yapacağız. Ürettiğimiz malı örme hazır vaziyette satacağız. Ama bir boyayıp baskılı yapabilsek daha iyi ama ona biraz daha zamanımız var. Örme, bu Mayıs'ta örmeye başlıyoruz. Örme, imal ettiğimiz malları örme olarak göndereceğiz hazır vaziyette.
Peki, çok teşekkür ederim size.
Ben de teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için. Uşak'taki gezimize devam ediyoruz.
Bir sizi tanıyalım.
İsmim Ahmet Aydın. Baltalı Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Dernek Başkanıyım. Yani buraya bir yaren grubu deniyor. Bu grubun dernek başkanıyım.
Ne zaman kuruldu bu grup?
Şimdi derneğimiz 10 yıldır faaliyet yapıyor ama Baltalı Köyü Banaz'ın bir köyü. 5 yıldır da bu yaren grubu oluştu. Yılda bir defa Atatürk Kültür Merkezi'nde, bazen yıl iki defa büyük konser veriyoruz.
Sizi bir tanıyalım.
Efendim ben esas memleketim Sivas. Bazı nedenlerle aşağı yukarı 10 senedir Uşak'tayım. Tesadüf bu ki Ankara'da fakültedeyken derleme hastalığı başladı bende ve ilk derlediğim türkü buydu.
İyi ki de böyle bir hastalığa yakalanmışsınız hocam.
50 sene sonra buraya geldik. Tabii millet önce inanmadı. <laughs>
Bu gizlenir bir sır değil, eritir adım adım. Her ne kadar haykırsam da duyulmaz bu feryadım. Sığındım şarkıların o gizli limanına. Bu gemi dert yüklüdür, ulaşmaz zamanına. Ümitsizlik gövdeleri, çaresizlik bacaları. Onun için, onun için ağlarım geceleri.
Sen yeli bizim ele gidersen, nazlı yere küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallere düştüğümü sorarsan, o yar beni sorarsan, o yar beni sorarsan. Bağrıma taş bastığımı söyleme, yare söyleme, yare söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, yare söyleme.
Sektöründe kalite adresi diye tanımlanan lider bir kuruluş. Kempaş İplik katkılarıyla hazırlanan Kadın Gözüyle programı reklamlardan sonra devam edecek.